Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dördüncü eğitimimizle tekrardan karşınızdayım. Son eğitimimizde endeksi inceleyeceğiz. Son zamanlarda endeks ciddi şekilde yükselmeye başladı. Son zamanlarda agresif yükselmesi hem bankalar kısmında hem de bazı sanayi hisselerinde ciddi alımlar getirdi. Bakalım teknik analiz endeksin yükselmesine ne der? Zaten şu grafiği güncel olarak sürekli paylaşıyorum. Endeksin aylık TL bazlı grafiği. %161,8'lik seviye, şu seviye çok önemliydi. Bunu hatta Eylül ayında da belirttim, Ağustos ayında da belirttim. Ve bakın bu seviyenin üzerine çıkmasıyla endekste ciddi anlamda alımlar başladı. Peki bu alımlar nereye kadar sürecek? Şimdi endeks önemli bir noktada. 1467 ve 1594 şu kanal çok sıkıntılı bir kanal. Bu kanalın üstü çok iyi. Bu kanalın altında ise endekste satışların gelmesi doğal olabilir. 15.94 seviyesinin üzerine endeks aylık anlamda çıkabilirse endekste alımların gelmesi normaldir. Ama 15.94 seviyesinden endeks satış yerse %161,8'lik seviye olan, yani önemli bir direnç seviyesi olan bu seviye bu sefer de karşımıza destek olarak çıkacak. Onun için endekste şu an TL bazlı grafikte önemli bir seviyedeyiz. 15.94'ün üzerine çıkılır ve aylık bazda o seviye üzerinde kalırsa endekste hem dolar bazlı grafiğin verdiği ucuzluktan kaynaklanan hem de özellikle banka hisseleri tarafındaki ucuzluktan kaynaklanan alım furyası gelebilir. Ama söylediğim gibi 15.94 seviyesi endeks için önemli bir seviyedir. 14.67 şu noktada bizim için orta vadeli grafiklerde en önemli destek seviyesidir. 15-13.51 seviyesi ise eski kanal direnç seviyemiz ve şu anki en önemli destek seviyelerimizden birisidir. Tekrardan grafiğimizin başında da söylediğim gibi 15.94 seviyesinin üzerine aylık anlamda çıkılırsa endekste alımların devamını beklemek bizim için sürpriz olmaz. RSI'mize baktığımız zaman RSI'mizin güçlü olduğunu görüyoruz. Biraz şöyle diyeyim, özellikle 70 seviyesinin üzerine çıktığı zaman RSI'mizin daha da alım bölgesine gireceğini düşünüyorum. Şu an zaten haftanın başında olmamıza rağmen hacim fena sayılmaz. Özellikle son 2-3 gün ciddi anlamda bir hacim oluştu. Bu hacim de endeksin yükselişini destekleyen nitelikte. Aylık grafikte tekrardan tekrarlıyorum arkadaşlar. 15.94 seviyesinin üzerinde kalınması halinde endekste alımların gelebileceğini düşünüyorum. 15.94 seviyesinin üzerine çıkılamazsa 14.67 seviyesi bizler için önemli bir destek seviyesidir. Şimdi Endeksimizin dolar bazlı grafiğine gelelim. Yine bu dolar bazlı grafiğimizde aylık. Bu grafiği de daha önce sizlerle paylaştım. Dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman endeksin şu iki kanal arasında ciddi anlamda daraldığını görüyoruz. Özellikle aylık bazda oluşan bir düşen kanal direnci var. Güçlü bir düşen kanal direnci. Bu kanal direnci 1.7 sentten geçiyor. 1.7 sentin üzerine endeks hacimli ve aylık anlamda çıkabilirse endeks 2.2 sente kadar yükselebilir. 1.70 sentin üzerine çıkamazsa endekste en önemli destek seviyesi 1.4 sent civarıdır. Ama şurada kanalın gittikçe daraldığına da şahit oluyoruz. Söylediğim gibi güçlü bir kanal direncimiz var. 1.7 sent bu kanal direncinin seviyesi. Bu kanal direnci aşılırsa 2.20 sent civarları endeksimiz için hedef seviyesi olur. Bu kanal direnci aşılamazsa 1.4 sent seviyeleri, en altta ise 1.2 sent seviyeleri bizleri karşılar. RSI'mize baktığımız zaman aylık anlamda çok güçlü diyemeyiz ama çok güçsüz de diyemeyiz. MACD'ımıza baktığımız zaman sıfır bölgesinin üzerine çıkması gerekiyor. Şöyle tahmin ediyorum. Eğer endeks 1.7 senti geçerse RSI de burada güçlenir ve MACD bir seviyelerin üzerine çıkar. MACD burada bir seviyelerin üzerine çıktığı zaman alım bölgesindedir diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, daha önce 2001, 99, 2000, 2001 döneminde şöyle bir oluşum oldu ve ondan sonra endeks dolar bazlı çok ciddi anlamda primlendi. Şu an baktığımız zaman yine böyle bir oluşum görüyoruz. Şu seviye geçilirse, düşen kanal direnç seviyesi geçilirse, 1.7 sent olan düşen kanal direnç seviyesi geçilirse 2.20 sentler endeksin orta vadedeki net hedefi olur. Söylediğim gibi indikatörler şu an için çok güçlü değil ama çok güçsüz de değil. Görüntü olarak çok kötü durmuyor. Ama şu direnç geçilmezse, buradaki direnç geçilmezse söylediğimiz hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. Endeksimiz 1.7 sent ve 1.4 sentin arasına şu an sıkışmış durumda. Üstünde çiçekler açar, altında ise sıkıntılar devam eder. Zaten endeksimiz şu an dolar bazlı pahalı diyemeyiz. Tarihi diplerini yaşıyor diyebiliriz. Daha önce bu seviyeleri 2099, 2000, 2001 dönemlerinde de net şekilde gördüğünü burada görüyoruz. Ama ondan sonra da güçlü bir rally başladı. Zaten dolar bazlı güçlü bir rally başlarsa endeksin ciddi anlamda bu noktada gideri vardır diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar TL bazlı haftalık grafiğe gelelim. Bu grafikte sürekli sizlerle paylaştığım bir grafikte. Özellikle %161,8'lik seviyenin üzerinde kalması, yani 1415 seviyesinin üzerinde kalması endekse bu noktada ciddi anlamda bir alım getirdi. 150 psikolojik sınırının üzerinde endeks ciddi anlamda yükseldi. Burada az önceki aylık grafikte de belirttiğim gibi şu nokta geçilirse, aslında şu seviye geçilirse endekste çok ciddi bir alım rüzgarı olabilir. Bu seviyede söylediğim gibi 1594 seviyesidir. 1594 seviyesi endekste geçilirse endeks devam edebilir ama bu seviyeye takılırsa endekste bu noktalarda satışların gelmesi de yine normaldir. Şu nokta bizim için birinci hedef noktasıydı. Bu nokta neydi? 1415 seviyesiydi. 1415 seviyesinin üzerinde endekste zaten pozitif olmak gerekliydi. Şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman haftalık olarak gördüğümüz gibi RSI'mızın güçlendiğini görüyoruz. Hacmin de bu yükselişi desteklediğini görüyoruz. Özellikle hacmin bu yükselişi desteklemesi önemli. Şu an 1490 hatta 1500 seviyeleri endeksimiz için önemli destek seviyeleridir. 1500 seviyelerin şöyle diyeyim psikolojik destek olma özelliği de var. Onun için 1500 seviyelere çok önem vermeliyiz. Altında endeks bu seviyelerde tutunur. Mesela şöyle bir şey diyeyim. Ola ki üst seviyeye geçinemedi ve endeks satış yedi. Endeks 1500'ün üzerinde kaldığı müddetçe gücünü koruyacaktır. Bunu unutmayalım ama 1500'ün altı psikolojik olarak sıkıntılı seviyelerdir. Bollinger bandımıza baktığımız zaman zaten endeksin haftalık bazda da banttan taştığını görüyoruz. Ama şu seviye klasik bir alım seviyesidir. Bollinger bandına negatif diyemem ama fiyatların bandı açtığını da burada net şekilde görüyoruz. Endeks haftalık olarak da fena değil, aylık olarak da fena değil. Dolar bazlı grafikte de fena değil. Söylediğim gibi özellikle dolar bazlı grafikte 1.7 sentlerin kırılması endekste %25'lik bir alım dalgası getirir. Ama 1.7 sentlerin kırılmaması da endekste 1400 dolarlara doğru satış getirir. Şimdi bakalım endeksimizin son dönemlerdeki yükselişi yabancılar tarafından destekleniyor mu? Yoksa bizim yerlerin yaptığı bir yükseliş mi? Özellikle son 4 gündür, yani son 4 işlem gününde yabancıların endeksi aldığını görüyoruz. Hemen hemen 0.8 puanlık bir alış var. Sert bir alım mıdır? Hayır. Sert bir alım değildir. Endekste yabancıların sert bir alıma girdi demem için günlük bazda şöyle 1 puanlık, 1,5 puanlık net alımları görmek gerekiyor. Fakat son zamanlardaki alımlarda yabancıların da biraz devreye girmesi negatif bir durum değil. Bunda şunun da payı var. Özellikle doların yükselmesi, doların 9600 seviyelerin üzerinde devam etmesi Dolarda çıkanların bir kısmının endekse geldiğini görüyoruz. Bu da zaten normal. Bundan sonraki süreçte de dolardaki her yükselme endeks tarafında alımları sağlayacaktır. Bu daha önce de oldu. Bundan sonra da bu tarz davranışlar olabilir. Çünkü dolarda artık insanlar kendi kafalarından belirledikleri hedeflere ulaşmaya başladılar. O hedeflere ulaşıldıkça da bu paranın bir kısmının endekse gelmesi kadar doğal bir şey olamaz. Söylediğim gibi son 3-4 günlük yükselişlerin yabancıların alımıyla da desteklenmesi yine endeksimiz için pozitif bir durum. Endeksi sizlere arkadaşlar 3 farklı grafikten anlatmaya çalıştım. Dolar bazlı grafikten, TL bazlı aylık grafikten, TL bazlı ve haftalık grafikten ve takaslarla bunu biraz daha desteklemeye çalıştım. Dediğim gibi şu anki seviyeler kritik seviyeler. Bir üstü alım getirir, bir altı ciddi anlamda satış getirir. Onun için dikkatli olunmalı. Destek ve buradaki önemli destek ve dirençler takip edilmelidir. Sizlere bu grafiklerde farklı farklı grafikler sunarak grafikteki hata payımızı en aza indirmeye çalıştık. İnşallah faydalı bir grafik olmuştur. Hepimiz için güzel bir hafta olması dileğiyle esenlikle kalın arkadaşlar.